Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. B T S geçen gün Kiss F M'le online olarak röportaj yaptılar. Sunucunun sorduğu sahnede hiç belirgin bir hata yapanınız oldu mu sorusuna Jin cevap olarak bu Taeyong değil mi? Geçenlerde koreografiyi yanlış anladı yanıtını verdi. V de pek hoşnut olmasa da evet bu benim diyerek de onayladı. Bu minik ifşalamadan sonra ortamı toparlamaya çalışan Jin, birden fazla koreografi yapmaları gerektiğinden bu yüzden V'nin kafasının karıştığını, solda olması gerekirken sağda olduğunu, hareketsiz durması gerekirken de sola doğru hareket ettiğini anlattı. V ise bence çok iyi idare ettim dedi. R M de sahnede yavaş yavaş yana doğru giden V'yi yengeçe benzetti. Bu olay B T S'in online olarak yaptığı konsere aitti. Gelin şimdi bahsi geçen o anlara bakalım.
Kiss me, love me, monster. Kiss me, love me, monster. Kiss me, love me, monster.
Bu röportaj yayınlandıktan sonra aklıma bir dönem çok viral olan V'nin şu konuşmaları geldi. Amerikalı ünlü talk showcu James Corden'a katıldıklarında üyelere aynı soru yöneltilmişti. Sahnede koreografi unuttuğunuzda ne yapıyorsunuz sorusuna Taeyong bu benim sözlüğümde yok, ben mükemmelim yanıtını vermişti. Böylece bizim Good Boy'umuz yine kameralar önünde yapmış olduğu hatasını kabul etti. Sonuçta hata yapmaları da çok normal bir durum. B T S'in birçok koreografisi var ve birinde sağda birinde solda durmaları gerekiyor. yedi kişinin devamlı uyum içerisinde pozisyonlarını koruyabilmeleri gerçekten çok zor olduğunu da düşünüyorum. İşte böyle canlarım, aklıma gelen bu iki tatlı anıyı birleştirmek istedim. Hepinizi morluyorum, sevgiyle kalın, hoşça kalın jelibonlar.